Sevilmeyen Kız 1. bölüm.
Sevilmeyen Kız 1. bölüm.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Arkadaşlar yanımda arkadaşım var Zehra. Merhaba diyebiliriz.
Merhaba.
O zaman geçelim. Git yanımdan. Ay, sen bunu konuşturacaktın.
Ya git ya yanımdan.
Çocuklar ne oluyor? Anne. Bu bana git yanımdan diyor. Sen de git yanından.
Olmaz, o gitsin.
Anne o gidecek değil mi? Evet kızım. Ya buraya. Daha böyle yapma. Takayım bunu da. Uyuyayım şurada.
Benim uykum yok.
Anne.
Anne.
Efendim kızım. Şey demişsin. Acıktım demişsin.
Acıktım.
Tamam kızım, gel yemek yapayım.
Patates yap.
Tamam. Tamam kızım, yapıyorum.
Ah. Tamam anne.
Tamam yapayım. Çikolata vermek ister misin?
Aa, çok seviyorum, isterim.
Tamam. Patates de koyuyorum.
Tamam.
Sen mutfağa gelirsin.
Tamam.
Şöyle yapayım. Çikolata istiyor mu?
Evet.
Ay şuraya çikolata da koyayım ödül olarak. Bir de patates koyayım. Bıçak neredeydi ya? Onu unuttum.
Anne.
Efendim kızım.
Artık oldu mu?
Oluyor kızım. Oldu kızım.
Ha, geliyorum.
Teşekkürler. Eline sağlık.
Oy canım kızım. Uy aynen.
Ne oldu anne ya? Ne oldu ya? Ne oldu ben?
Bulaşıkları yıka git. Dur.
Doydun.
Hadi.
Doydun mu kızım? Ay ben konuşturmayacağım. Anne ben doydum. Of ya anne.
Tamam gel şuraya.
Niye ben bulaşıkları yıkıyorum? Ablam yıkasın.
Sen daha küçüksün. Sen yap. Benim canım kızım yapamaz. Ne istiyorsun kızım? Anne maske yapabilir misin bana? Tabii ki kızım.
Anne.
Efendim kızım.
Ben evi dağıtacağım.
Tamam dağıt kızım. O toplar zaten. Zaten burada dağınık değil mi?
Ya anneciğim.
Hadi gel kızım. Süreyim.
Tamam geliyorum.
Gel Zehra gel.
Tamamdır.
Heh, dur yaklaş. Yaklaş bana yaklaş. Tamam yaklaş.
Tamam yaklaştım.
Heh, şöyle. Çok güzel olacak. Tamam buraya. Bir de bura kaldı. Kızım onu bırak.
Ne?
Tamam anne.
Tamam anne.
Bak bir şey deyince ne deyince sessizce konuş.
Tamam.
Kızım.
Efendim.
Gel bakalım yaklaş.
Yaklaştım.
Gel kızım gel. Çok güzel oluyorsun kızım. Efsane olacaksın. Herkes seni çok sevecek.
Tamam anne.
Gel rujunu da süreyim. Şöyle yap. Şöyle yap kızım.
Tamam anne.
Anne.
He.
Ben hasta oldum.
Hasta mı oldun?
Evet.
Ay benim canım kızım. Önce şunu süreyim, sonra doktora gideriz.
Tamam.
Gel ojeni de süreyim.
Tamam.
Hı, tamam. Gel bakalım, yaklaş. Elini yaklaştır.
Yaklaştırdım.
Hı, tamam. Hadi gel kızım. Götüreyim seni.
Tamam.
Denize gidelim mi kızım?
<laughs> Ama önce doktora gidelim gel. <laughs>
Tamam, akşam gidelim mi?
Tamam olur. <coughs>
Bak sana bir ekser verdim, oynarsın.
Tamam.
Oyuncağını da al.
Ne, ben de oynayabilir miyim?
Ne?
Ben de oynayabilir miyim?
Hayır tabii ki. Git. Git bulaşıkları yıka.
Ben gidiyorum.
Gitme. Burada kalacaksın. Benim temizlikçimsin artık.
Ne?
Nasıl olabilir bu?
Hiç kimse beni sevmiyor. Of ya. Ben gidiyorum.
Sus. Sus. Sus.
Ben gidiyorum.
Dur burada. Otur şurada.
Tamam. <laughs> Hadi bir.
Ben sana göstereceğim şimdi. Al sana, al, al. Zıbarma. Otur şuraya.
Of, ben gideceğim birazdan.
Gel buraya. Seni öldürürüm. Gitmek yok.
Tamam. Ben acıktım. Bana yemek yap.
Nasıl? Yapamam. Kendin yap. Akşam olunca o kaçmış. Hadi kızım yatalım, yarın hastaneye gideriz artık. Gel gel.
Piş ya piş.
Neyse onlar gitti, ben de artık kaçayım. Önce bir tane pizza. Ne? Önce bir tane pizza.
Önce bir tane pizza alayım. Gidiyorum şöyle. Of, ben ölmek istiyorum.
Şey demiş. Aa, burada bir balon varmış. Alayım.
Ne diyecekmişim?
Burada bir balon varmış. Öyle diyeceğim.
Neyse burada bir tane biberon var. Neyse emzireyim. Neyse ben gideyim artık. Annem çok özledim. Ama annem bana kötü davranıyor. Neyse ben gidiyorum.
Ana. Arkadaşlar özür dilerim. Şey demişsin. O ses nereden geliyor ya demiş. O ses nereden geliyor ya demiş.
O ses nereden geliyor ya?
Annemin sesi demiş.
Annem sesi, hemencik kaçayım evden gideyim.
Aa, bir tane ses mi geldi? Galiba yanlış duydum. Uyuyayım bari ben.
Of be kurt.
Demişsin. Çok yoruldum ya demişsin.
Of çok yoruldum ya.
Bari gideyim ya demiş.
Bari gideyim ya.
Burada bir tane kapı var demiş.
Ana. Burada bir tane kapı var. Bakayım. Burası benim evim olabilir aslında. Oo.
Açayım kapıyı bari demiş.
Açayım kapıyı bari.
Puf. Puf. Şuraya kapatayım.
Oo, ne kadar büyükmüş, kıyafetler de var.
Çok bayıldım bu eve. Bu yaşı artık benim evim.
Resim yapayım bari demiş.
Resim yapayım ya bari.
Ya burada bir tane bir boya varmış.
Ana burada bir tane boyam varmış.
Tik tik tik. O benim.
Of, al. Sen bana yemek yapar mısın?
Yapayım. Bu dolapta yemekler var.
Aa, teşekkürler. Senin adın ne?
Benim adım Tavşik.
Aa, ne kadar güzel bir isimmiş. O zaman sen artık benim tavşanım ol.
Tamam. Tadı da çok güzelmiş.
Kedi de çok güzelmiş be. Ya babamın yanına da gittik.
Şey demiş. Ana burada bir tane şey varmış. Telefon varmış. Oynayayım bari demiş.
Aa, burada bir tane telefon var. Oynayayım en iyisi. Oo. Bak şimdi.
Şey demişiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sevilmeyen kız bitti. Yanımda şey vardı, Zehra vardı. Merhaba diyer misin Zehra?
Merhaba.
Arkadaşlar sakın şöyle sanmayın. Biraz insanlar yalan söylüyor videoyu yapmak için. Değil mi Zehra? Bu kadar çok arkadaş yapıyoruz ki biz.
Evet.
Bugün video çektik. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Zehra'nın kanalı yok ama onunla da video çektik ama çok güzel videolardı. Öyle size de teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Konuş istersen.
Evet, siz de benimkini izleyin.
Arkadaşlar Zehra'nın videosu yok ama o resminden video yapıyor ama ona da kötü demeyin. Öyle Zehra çok video çekmek istiyor da.
Evet. Evet.
Öyle ona kötü demeyin lütfen.
Evet.
Kötü diyerseniz vallahi çok üzülür.
Evet.
Arkadaşlar buranın sevilmeyen kız bir daha gelmesini istiyorsanız ikisinin o zaman like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Hem de Zehra ile birlikte gelmesini istiyorsanız. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet, bay bay.
Hem de arkadaşlar like atmayı, abone olmayı. Dur bakayım söyleyeyim.
Hem like atmayı, abone olmayı, onu neden basmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Başa bye bye bye.
Bay bay.